Everybody fucking jump!
Android oyunlardan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Galip. Bugün sizinle Asphalt sekizden Chevrolet Camaro giysi ile e, çoklu oyuncuda yarışacağız. E, şu an odaya giriyoruz. <clears throat> Klasik diyoruz. Dubai diyelim. İki tur diyelim. Herkes klasik Dubai dedi zaten. Çoğunluk beş kişi dedik. Yarış birazdan başlar. Sağ üstte yarışın başlama saniyesi yazıyor. Ve başlıyoruz. Telefona çok oyun yüklediğim için Asphalt sekiz kasabiliyor. Onu düzelteceğim. Ee, işte hafıza kartı falan alacağım. Şu an telefonun kendi hafızasıyla hafızasında yüklü her şey. O da kasmasına neden olabiliyor normal olarak. Ama bu kadar oyunu bile yani güzel bir F P S'de, güzel kalitelerde oynatması benim çok hoşuma gidiyor. O Subaru var, Mercedes var, Camaro var. Çekilin lan. Şu an uçuyoruz. Oyuna güncelleme geldi. Neler geldi bilmiyorum, bakamadım. Ama şu rampalar değişmiş. Evet, kasma da gitmiş. Evet, şu an çok değişik bir şekilde kapışıyoruz adamlarla. Geçti mi az önce? Geçti. Bunu biriktiriyorum gençler. Birden basacağım. Ee, kanalda dört abonemiz var. Yani daha yeni bir kanal. Şu an bir yüz iki yüz abone, belki bin iki bin abone bekleyemem sizden. Ama o dört abone arkadaşlarına tavsiye ederse, yani büyümemize yardımcı olurlarsa gerçekten çok minnettar kalırım. Ee, başka ne diyeyim, istediğiniz oyun varsa oyun videoları, e, direkt yorumlarda söyleyin. Direkt yani siz istediğiniz an ücretli veya ücretsiz fark etmez. Direkt oyunu sizin için denerim.
Bu arada size şöyle söyleyeyim, ücret, şöyle, şöyle söyleyeyim, lafları karıştırdım. Ee, ücretli oyuna para vermem. Bu acayip sevdiğim bir oyundur ki veririm. Mesela Real Drift'in hala A P K'sını bulamadım. Onu bulsam onun da videoları gelecek ama onu bulamadım daha. Yoksa diğer tüm oyunları e, şeyden A P K indiriyorum. Yani sadece paralı olarak. Ücretsiz olup da şey yaptığım yok. Hileli indirdiğim. Sadece şey için ya, zevk için. Ben şey, Stamp Seven, ee, neydi o? Traffic Racer. Bunlar mesela çok nadiren bazen indirip oynamışlığım var hilelisi. Yorum kısmına G T A üçün nasıl bedava indirileceğini isterseniz eğer direkt videosunu çekip atabilirim. Hani tek yapmanız gereken yoruma işte abi G T A üçün videosunu atar mısınız? Nasıl indirebileceğiz ücretsiz diye. Yorum at-, atın. Ben direkt onun videosunu çekip o gün atarım. Bakalım üçüncü olduk. Bakalım ne gelmiş. Ee, arabalara bakacağım şimdi. Güzel bir araba varsa araba alacağım. Param var mı bilmiyorum. Paraya da bakmadım. Bayağıdır oynamıyorum da bunu. on bin liram var. Bakalım. Audi, Cadillac, bu da Cadillac, Ford F yüz elli, Subaru bizde de var. Subaru mu la bu? Subaru'ya benziyor. Of, Lamborghini. Bu neymiş? Bentley. Biz A serisine gelmişiz. Yanlışlıkla. B serisinde bu var. on dört bine var. yirmi bir bine Lamborghini var. yirmi beş bine var. doksan beşe var. Arabalar ucuz da para yok işte. O da iyiydi. Arabalar ucuz ama para yok. Şöyle yapalım. Benim Subaru nerede? B'de miydi? Ee, buradaydı aynen. Bununla bir oyna diyelim.
Venedik klasik yoluna girelim. En azından para kasalım biraz. Bölüm bölüm atlayalım ki. Ee, nasıl diyeyim size? Oyunu tüm arabalarını denemek istiyorum çünkü. Hani nasıl performansı var hepsinin, sürüşü nasıl diye. Ee, Asphalt sekizde şu an bir de akşam başım da ağrıyor. Sırf kanalda hani video olsun siz de izleyin diye. Biraz fazla şey yapamıyorum, kaynatamıyorum, kusuruma bakmayın. Ee, oyun araştırıyorum neredeyse. Her gün tabletten oyunlara bakıyorum işte ne yükleyebilirim, nasıl yapabilirim diye. Ama pek bir oyun da bulamadım böyle güzel. Çünkü ben fazla oyun beğenen biri değilim. Yani bir oyunu iyi iyi, iyi beğenmem. Güzel güzel. O oyun fazla yok. Herkes der işte bu oyunda zaman fazla hemen geçiyor falan diye de. Oyunu açarım direkt silerim. Öyle bağlanamıyorum oyuna. Niye ben de bilmiyorum ama. Ya bunu çok seviyorum. Real Drift'e bayılıyorum. Ama işte ücretlisini de almak istemiyorum. iki üç lira ona yatırmak istemiyorum. O yüzden onun A P K'sını bulduğum an video çekip başlarım. Herkes indirsin arkadaşlar. Herkes görsün alsın oyunu. Ücretli oyun olmaz aslında ya, saçma. Ücretli oyun, ücretli oyun saçma bir uygulama. Niye diye sorarsanız yani oyun ya arkadaşlar, insan canı istiyor oyunu, tamam ona bir emek vermişsin ama yani o emekten insanlar oynasın diye yapıyorsun. Zaten ondan para kazanıyorsun. Bence ücretli oyun olması saçma. Bu arada müthiş yani. Bu arabanın en çok sevdiğim özelliği kesiciye çok güzel giriyor. Evet. Birinciyiz. Şu an niye nitroya basmıyor diyecek olursanız basacağım, az kaldı. Biraz daha nitro. İleride yüklenecek.
Bir bir tane arabayı çarptı. Bir buldum. Ama tabii ben yine sinirlendim. Evet. Güzel. Ve ikinci ve son. İkinci ve son. Ee, şimdi daha dikkatli olmamız lazım. Daha sakin oynayacağım. Ee, kenarımı geçseydim. Ya, arabaları da, arabayı da güçlendirmedim. Bayağı zorluyorlar. Ama geçeceğim. Evet. Hayır, geçemeyeceğim. Ya da geçebilirim. Bilmiyorum arkadaşlar. Şu an öyle saçma sapan bir durumdayım ki. Yardırıyoruz. Evet, yaklaştık adama. Videoyu daha yeni durdurdum. İki dakika ayrılmam gerekiyor. Çok ya, adam çok durdura dura geçiyor yanımda. Gençler, arabalarınızı geliştirin. Adamlar çok hızlı. Az kaldı. Yedirmem üçüncülüğü. İkiyi alacağım ya. Üçüncülüğü alacağım. Hadi. Hadi. Ve bitti. Üçüncüyüz. İki el üst üste üç ve fail galiba bu bölüm. Ee, bugün bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.